Herkese merhaba arkadaşlar. Sessizce Bir Aşk kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Hazal Subaşı'ndan muhteşem bir videoyla yine sizlerle beraberiz arkadaşlar. Güzeller güzel oyuncumuzun muhteşem görüntüleri gelmeye devam ediyor ve bu özel görüntüleri, en özel, en yeni kareleri Sessizce Bir Aşk kanalı olarak sizler için hazırladım ve sunuyorum. Umarım hazırladığım videolardan memnun kalıp kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En özel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.